Evet arkadaşlar, bugün herkesin e, sorunu olan G P R S sorununa bir çözüm buldum ben. Onu sizlerle paylaşmak istedim. Öncelikle Google Play Store'ya giriyoruz arkadaşlar. Phono Tester Hardware Info indiriyoruz. İndirmişim ben, gördüğünüz gibi burada. Programımızı açıyoruz. G P R S aktif değil diyor arkadaşlar. G P R S'imizi aktif ediyoruz. Burada görüyorsunuz. Yani şöyle geri geleyim de. Bizim işimiz burada G P R S. G P R S tıklıyoruz. Burada satelit, yani yukarıdaki uydular arkadaşlar. yirmi bir tane uydu var şu an. Ama hiçbirine bağlanamadı. Sinyal almaya çalışıyor şu an. Bekliyoruz. yirmi bir uydu var. Bu reklamlarda. Program ücretsiz olunca böyle oluyor işte. Adamlar reklamdan para kazanıyor. Evet, bir tane uyduya bağlandık şu an gördüğünüz gibi. Yani bu programda G P R S'in yörüngesine telefonumuz bağlanmış mı bağlanmamış mı onu test ediyoruz. Yani gözle görebiliyoruz. Ee, şimdi sizlere ben bir şey diyeceğim arkadaşlar. G P R S şimdi bir uyduya bağlandı, diğerine bağlanmayabilir arkadaşlar. Onun için ne yapacağız? Telefonla elimize alıp tutur atacağız biraz yani. Şu an ben beş metre gidip geleceğim. Evet, gidiyorum şu an. Gördüğünüz gibi telefon hareket etmeye başladığım zaman uydular aldı. Evet. beş tane uyduya bağlandım şu an. Evet. altı oldu. Evet. Şu an koordinatları aldık. Ee, ortalama altitude'de yüksekliğimizi gösteriyor ve enlem boylamı gösteriyor. Evet arkadaşlar, görüşmek dileğiyle. Güle güle. Şu an G P R S'imiz aktif.